Evet, bu çağdaki çocukların neden psikolojisi bozuk sence?
Çünkü eğitimleri 21. yüzyıla hani uygun o değil yani. Çünkü şu anda verdikleri eğitimde şöyle ki mesela öğretmenler bize bir şey söylüyor. Onlara uyarsak iyi oluyoruz, uymazsak kötü oluyoruz. Bu hani böyle eğitimler fabrikalarda çalışanlara sözlerine uyması için yapılan bir eğitim tarzı ve 21. yüzyılda da uygun değil. Ve bu sorunda da LGS'nin de çok stresli geçmesinin bir nedenlerinden de biri. Çünkü bütün hayatımız boyunca gördüğümüz bu eğitimden sonra 8. sınıfa geldiğimizde bir anda yeni nesil sorular çıkıyor ve biz bu yeni nesil sorulara hiç alışık değiliz. Çünkü bu gerçekten düşündürmemiz gereken sorular ve buna uyum sağlayamayanlar da hani çok büyük psikolojik sorunlar yüzleşebiliyor. Çünkü hani buna eğitilmemiş bir çocuğun bir anda buna uyması beklenirse psikolojik sorunlar tabii ki görülecek ve 8. sınıfların da aşırı stres yapma nedenlerinden de birisi. Ayrıca 8. sınıftan da sonra liseye geçişte de lisede de bu sorular sorulmuyor. Yeni nesil sorular sadece sınavlarda soruluyor ve kötü yani. Biz fabrikalarda çalışmaya eğitim, yani fabrikalarda çalışmak için bize eğitim verilmemeli. Bize 20. 21. yüzyıl için bir eğitim verilmeli.
Yani senin demek istediğin şu mu? Bize eğitim verirken ezbere dayalı eğitim veriyorlar ama sınavlarda sorgulayıcı sorular soruyorlar. Biz buna alışık değiliz. Bize bunu öğretmedikleri için biz de problem yaşıyoruz mu diyorsun?
Evet.
Anladım. Haklısın.
Bir şey ki
Sen ne düşünüyorsun peki?
Şimdi şöyle bir şey var ki mesela 1950'lerde insanlar hani depresyon oranı çok daha azdı. Neden? Çünkü insanlar bizim kadar, bizim jenerasyonumuz kadar bir şeylere hani erişimi yoktu. İnternete giriyoruz, bilmek istemediğimiz şeyleri de öğreniyoruz, istediğimiz şeyleri de öğreniyoruz. Hani şöyle bir deyiş var ki cahillik mutluluktur. Neden? Çünkü cahil olan önemli olan şeyleri bilmez. Önemli olan şeyleri bilmeyince de hani mutlu kalabilirsin. Çünkü diyelim ki bizim ekonomimiz çöküyor. Ben 15 yaşından beri, 13, 10, 14 yaşından beri bunu biliyorum. Neden? Çünkü her şeye erişimim var. Ve neden mutlu değilim? Çünkü hani benim bu ülkedeki geleceğimle oynanıyor. Benim hani geleceğim ne olacak belli değil. Ama hani daha önceki yıllarda hani 1900'lerde insanlar bu kadar hızlı erişemiyordu bunlara. Ve 13-14 yaşında bunların farkında olmadan direkt dünyaya atılabiliyorlardı. Ve Bu yüzden bizim kadar gelecek kaygısı yaşamıyorlardı. Hani dünya da ölüyor.
Yani demek istiyorsun ki gençler büyüklerin bildiği bilgileri çok daha erken yaşta çocukken öğrenmeye başlıyorlar. Çünkü erişime imkanları var. Dolayısıyla da psikolojileri bozuluyor. Çünkü gelecek kaygısı yaşamaya başlıyorlar. Öyle mi?
Çok doğru.
Hı hı.
Çünkü hani mesela senin zamanda şey miydi? Hani dışarı çıkınca ben bunu geri dönüşüme atmazsam bunun ne olabileceğini düşünüyor muydun? Bekliyor muydun yani? Hani geri dönüşüm kutusu arıyor muydun? Aramıyordun bence. Çünkü hani bilmiyordun.
Büyükler bile bilmiyordu bunu. Evet.
Biz bunu kaç yaşımızdan beri bize veriyorlar. Bileceksin şöyle böyle. Hani her şeyi bizim düzeltmemizi bekliyorlar. Hani
Çocukluğumuzu yaşayamıyoruz mu diyorsun yani?
biraz biraz öyle hani bir de pandemi falan olduktan sonra insanlar hani çok kötü durumlara geldi. Paraları çok az. Çocuklar bile hani ailelerine bakıyor, diyor ki şimdi babamın parası azalıyor. Biz ya ailecek hani kötü durumlara gelirsek korkuyor çocuklar yani hani ben o zaman ne yapmalıyım? Benim bir şeyler yapmam lazım ki hani ben bunu engelleyeyim. Çocuklar her yükü kendilerinde hissediyor yani her şeyi bildiklerinden.
Çok haklısın. Teşekkür ederim kızım. Evet, bu çağdaki çocukların neden psikolojisi bozuk sence?
Çünkü.